Sorsana bana.
Yok mu?
Yok işte.
Yok mu?
Oğlum geçen gün dört para istedin, beş bin vardı, dört binini gönderdim amına.
Ananı siktiğiminin.
Allah ne oluyor?
At bir de ha.
Sıfatını sikeyim seni.
Çok küfür ediyor. Sevmedim bu adamı.
Abi ne manzara göndermişim sana be. Vallahi billahi.
Bir şey söyleyeyim mi sana? <laughs> Ben sana şey... Oğlum bir şey söyledim ya sana ben.
İşler değil mi? Şerefsiz.
İyi de dayı. Ben sana çıstırt vereyim dedim. Ha, İstemedim.
Ne verecekmişsin sen bana?
Yarra.
<laughs> Ya siktir.
Aynı tuzağa iki defa düşmezmiş ama.
Koyayım ya. Yanlış yaptım şu.
Hangi can? Bizim Krova mı?
Ha.
Ne yaptın?
Market soygununda onu kaçırdım.
Ha o gün derin merin ay, ahu mahu arıyordu.
Allah'a emanetsin Altan.
Derin merin ne amına koyayım.
Ünlendiğin için yapacak bir şey olmuyor. Amına koyayım, hayatına böyle girsem ne yapabilirsin ki?
Öyle, Ananı uziyle tararım.
<laughs> Ananı uziyle tararım ne amına koyayım.
Bak Alparslan abim geliyor aklıma Efecan geliyorlar bana.